2023 yılında Ramazan Bayramı 2 ila 4 Mayıs, Kurban Bayramı ise 9 ila 12 Temmuz tarihlerinde idrak edilecek. 1100 TL emekli bayram ikramiyeleri ise bayramdan birkaç gün önce yine hesaplarda olacak. Yılbaşında emekli ikramiyesinin verileceğine dair resmi bir açıklama henüz bulunmamaktadır. Milyonlarca emekli, Ramazan ve Kurban bayramlarında olmak üzere 1100 TL ikramiye alıyor. 2023 yılına sayılı günler kalan emekliye yılbaşı ikramiyesi gündeme geldi. Fakat yılbaşında emeklilere ikramiye ödemesi yapılmıyor. Bu konunun sosyal medyada dolaşan bir iddiadan ibaret olduğu belirtiliyor. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, emeklilere verilecek bayram ikramiyesinin tutarının 1100 TL olarak belirlendiğini söylemişti. Bayram ikramiyesi SGK'den yaşlılık aylığı, emekli aylığı, malullük aylığı, vazife malullüğü aylığı, ölüm aylığı, dul yetim aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri ve ölüm geliri almakta olan kişilere ödeniyor. Öte yandan aylık alan gaziler, şehit yakınları, güvenlik korucuları, muharip gaziler, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahipleri de bayram ikramiyesi alabiliyor.